Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle uzun zamandır rahatsızlık duyduğum bir konuyu paylaşmak istiyorum. Sosyal medyada bakıyorum, ağız dolusu küfürlerle çekilen videolar o kadar rağbet görüyor ki. Özel hayatını an be an çoluğunu çocuğunu insanların gözünün önüne döken, evin için her türlü mahremiyetini, özelini insanlara açanların çektiği videolar o kadar çok ilgi görüyor ki şaşkınlık yaşıyorum. Ciddi anlamda şaşkınlık yaşıyorum. Bunlar aslında toplumu yozlaştıran etkenleri oluşturan durumların başında geliyor. Sonra da kalkıyoruz diyoruz ki bize ne oldu? Bize ne oldu? E arkadaşlar, siz bu tür videolara rağbet ederseniz, tıklanma rekorları kırmasına zemin hazırlarsanız, bu insanları fenomen haline getirirseniz ne olacak? Toplum yozlaşacak. Çünkü ha hayat böyle gidiyormuş, böyle güzel oluyormuş, böyle e, rant sağlanıyormuş. Ha böyle olmak gerekiyormuş. Ünlüler bile bunu yapıyormuş. Neden biz yapmayalım? Ya para kazanmanın en kolay yolu demek ki buymuş. Neden biz yapmayalım mantığına büründürdüğünüz zaman insanları, o tıklanma rekorları kıran insanlar o tıklanma rekorları üzerinden arkadaşlar dünya para kazanıyor. Ve kültürel altyapısı olmayan bu insanlar toplum içinde her türlü kötü örneği teşkil ediyor. Kavgaymış, dövüşmüş, ilişkileri alt üst, karma karışık durumda. Ama bir taraftan da bakıyorsunuz, bir iki güzel mesaj verelim diye sabahlara kadar kitap yazan, yazmak için uğraşan, ben de dahil bunların içine, e, topluma güzel şeyler bırakalım, güzel izler bırakalım. Bugünümüzdeki insanlara güzel örnekler teşkil edecek olaylardan bahsedelim. Geleceklerine, e, yollarına doğru açmalarına ön ayak olalım. Bir katkı sağlayalım. Bu dünyadan göçtüğümüzde ardımızda güzel şeyler bıraktık duygusuyla, bu dünyadan göçelim duygusuyla bir şeyler yapmaya çalışan insanların sayfalarını açıp bakılmazken sizler bunu yapmaya devam ettiğiniz sürece arkadaşlar bu toplum yozlaşmaya devam edecek. Ahlaki çöküş yaşamaya devam edecek. Saygının, sevginin, özelin, mahremiyetin olmadığı, e, argo lafların gırla gittiği videolara tıklar, kahkahadan öldüm bilmem ne diye yorumlar yaparsanız bu toplum ahlaki çöküşü de yaşayacak, ekonomik çöküşü de yaşayacak ve emin olun bunların içinde hepimizin payı olacak. Olmadık videolara seyreder, seyretmeye devam eder. Olmadık yorumlarla desteklerseniz, beğenilerinizle tıklama rekorlarına e, sebep olursanız diyorum, sebep olursanız bu toplum çöküşe devam edecek arkadaşlar. Eğer bir şeylerden rahatsızlık duyuyorsanız önce izlediğiniz videolardan başlayın. Önce Yorum yaptınız, kahkahalarla güldüm, karnım ağrıdı gülmekten diye yorum yaptınız. Videoları izlememekten başlayın. Eğer bir şeylerin değişmesini istiyorsanız. Yani öz olarak kendi tercihlerimizden başlayalım değiştirmeye ki toplum değişsin olumlu yönde. Öyle değil mi arkadaşlar? Bir öğretmen olarak, bir anne olarak, bir insan olarak, bir vatandaş olarak ben bu durumdan ciddi anlamda rahatsızım. Bir yazar olarak da çok çok e, rahatsızım. Sizler de bir de rahatsız olun artık arkadaşlar. İzlediğiniz videoları bile izlerken bir sorgulayın. Ben ne yapıyorum? Nasıl video, bir video izliyorum? Videoda yapılan davranış yanlış mı? Doğru mu? Aile hayatını bu kadar göz önüne sermek doğru mu? Argo lafların e, havalarda uçuştuğu videolar kötü te, e, örnek teşkil ediyor çoluğumuza çocuğumuza. Bunu izlemekle biz doğru yapıyor muyuz diye bir kendinizi sorgulayın artık. Sonra da çocuklarınıza sen ne yapıyorsun oğlum kızım deyin. Siz örnek olmadığınız sürece o çocuklar sizin yaptığınızın beş beterini yapacak arkadaşlar. Ve doğal sonuçları da ne olacak? Bu toplum asla ileriye gitmeyecek, gelişmeyecek. Gittikçe de yozlaşacak. Her şey tabana düşecek. Sonra da soracağız. Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Bu sorunun cevabını önce birey olarak kendimizden başlayarak bir soralım arkadaşlar. Sonuna kadar dinleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Mutlu günler, hayırlı günler olsun inşallah.